Esselamu Aleyküm değerli kardeşler. Bugün Ramazan'ın yirmi yedinci gününe geçeceğiz inşallah. Kuran, kalpte Allah sevgisini arttıran en üstün araçtır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dikkat edin! Kim Allah'a özlem duyuyorsa Allah'ın kelamını dinlesin. Kuşkusuz Kuran misk kutusu gibidir. Ne zaman açarsan kokusu yayılır. Kuran yoluyla kalpte Allah sevgisini şu şekilde arttırmak mümkündür. Allah'ın kullarına olan yardımı ve nimetlerinde kendini gösteren, kullarına duyduğu sevgiden bahseden ayetleri incelemek. Yine kainatı kullarının kullanımına vermesi, geniş affı ve rahmeti, hilmi, günahları örtmesi ve günahkarlara zaman tanıması, kullarına huzur veren sevgi dolu hitabı. Kur'an'ı okuyuşumuz boyunca bu olguları incelesek ve kalbin bu ayetlerle olan uyumu konusunda çaba göstersek ne güzel olur. Soru: Kur'an'ı okuman sırasında Allah'ın kullarına olan sevgisinin görüldüğü beş ifadeyi bunlara işaret eden ayetlerle birlikte söyleyiniz. Salih amel. Müslümanın hayatını tüm yönleriyle içeren nefis muhasebesine ait birçok yön vardır. Bizim bu yönlerden her birinin önünde durmamız, bunları engelleyebilmek için bunların eksik yönlerinden bilgi almamız gerekir. Bu yönler şunlardır. bir. Namaz, oruç ve bedensel salih ameller gibi organlarla yerine getirilen ibadetler. iki. Şükür, sabır ve rıza gibi kalp ibadetleri. üç. Namaza ihmalkarlık, kaş göz oynatma, gıybet ve dedikodu gibi organlarla işlenen günahlar. dört. Haset, gurur, kendini beğenme gibi kalp günahları. beş. Anne baba, eş ve çocukların hakkı gibi diğer insanların hakları.